Sevgili dostlar, herkese merhaba. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 4-5 Şubat yani Salı ve Çarşamba günü için. Salı gününden 4 maç, Çarşamba gününden 4 maç, toplamda 8 maçı değerlendireceğim. İdeal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Ayrıca videomuzda yüksek oranlı önerilerde de bulunacağımı belirtmek istiyorum. En sonki videomda ve cumartesi pazar neler yapmışız hemen kısaca bir göz atalım. Öncelikle pazar gününden arkadaşlar tek bir firemiz var. Brentford mücadelesi. Onun dışında cumartesi pazardan da 12 maç vermişim toplamda. 9 tanesi başarılı arkadaşlar. Video performansımız yine gayet hani normalin üstündeydi diyebilirim. Çok daha iyilerini yaptığımız için. Şubat ayına gerçekten müthiş bir başlangıç yapmak için paylaşımlarda bulunduk gruplarımızda ve gerçekten Şubat ayına enerjik bir şekilde girdik. Ekranda arkadaşlar Wolverhampton Aston Villa artı 7 korner. İlk yarı bu arada 11 korner falan çıktı. Yani öyle zoraki gelen bir durum da olmadı. Buna sadece arkadaşlar grupta sadece 10.000 TL önerdiğimiz kupon. Bak tek bir kupon. Hani 50 tane 10.000 TL'lik kupon verip geleni paylaşmıyorum arkadaşlar. Ve 40.000 net kar sağladık bu kupondan. Onun dışında tabii ki cumartesi günden yüksek oranlarda arkadaşlar. Mesela bakın Atalanta Torino ilk yarı karşılıklı gol var. 4.56 yurt içi oranıydı. Ve baktığımız zaman 1K önerdik. 1000 TL önerdik. Yine Monaco mücadelesi Ökser'len ilk yarı karşılıklı gol var. 1000 TL. Bunların gelmeyenleri de var ama şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bunlar numune gösterim. Ama gelmeyeni olsa ne olur? Zaten tek bir kupondan arkadaşlar 40.000 TL'ye çıkmışız ve gelenlerle de birlikte zaten cumartesi günü 50.000 lira üzerindeydik zaten arkadaşlar ve Şubat ayına güzel giriş yaptık. Burada riske girdim. Yani bunların temel noktası misli olarak hani maç boyu karşılıklı gol var veririm veya MS 1.5 üstü veririm. Ben sadece Şubat ayına enerjik başlamak adına böyle bir riske girdik. Güzel de oldu. Kumbara kuponlarımız biliyorsunuz ki özel loca grubumuzda paylaşıyoruz arkadaşlar. Tamamen sistemli bir şekilde ilerliyoruz. Yine Şubat ayına gerçekten çok enerjik bir başlangıç yaptık. Güzel de ilerliyoruz. Ekranda Power grubumuzu görüyorsunuz. 5K'lık günlük bir adet kuponlar oluyor. Rol de yapıyoruz arkadaşlar. Biz 5K'lık kuponları 2000 TL kasası olan arkadaşlarımıza 2000 TL önererek 3 kupon seri yaptığımız çarı çek sistemini uyguluyoruz. Ama direkt 5K'lık net kuponlar oluyor arkadaşlar. Herkes dediğim gibi kendi kasasına göre miktarı değerlendiriyor. 1K vuracak olan 1K atarak yapıyor bu sistemi. Ve ekranda NBA. Arkadaşlar bakın yine ekrana numune olarak koyuyorum. Dün gece yine firesiz bir şekilde NBA'yi kapattık ama ne oranlarla. Ya biz keyif alarak grubumuzdaki arkadaşlarımıza gerçekten güzel bir şekilde kumara inmeden keyif alarak ek gelir sağlıyoruz. 4 oran Baktığımız zaman kombinimiz de başarılı. NBA'de zaten bizim üstümüze yaptığımız başarılara göre konuşuyorum. Başka bir yer yok arkadaşlar. Verdiğimiz oranlara da bakacak olursak öyle MS 1.5 üstü vesaire ıvır zıvır işleriyle uğraşmıyoruz. Gerçekten keyif alarak ek gelir elde ediyoruz. Tabii ki işin kaybetme kısmı da var. Ama şimdi başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Kasa kontrolüyle güzel ek gelirler sağlıyoruz. Ekranda 2 maç analiz 0101 Instagram hesabım ve e-mail adresimiz 2maçanaliz@gmail.com üzerinden bizlere ulaşarak aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız az önce ekranda görmüş olduğunuz iletişim adreslerimizden bizlere ulaşarak sosyal içerik üreticiliği 20B yasası dahilinde IBAN yoluyla giriş sağlayabilirler. Hemen hızlı bir aktarım yapacağım. Hafta içi biliyorsunuz kupa maçları var ama yine de bu kupa maçları sağ solu belli olmuyor diye bir biliyorsunuz halk arasında bir teori var arkadaşlar ama zaten her maçın sağ solu belli olmaz ama kupa maçları bir tık daha zor oluyor. Hani çünkü oyuncular genel boyutta önemsemiyorlar ilk başlangıçları ve teknik adamlar kadroda büyük değişiklikler yapıyor. Oynamayan futbolcu oynuyor vesaire vesaire. Şimdi bu yönden tabii ki bakıldığı zaman evet garip sonuçlar çıkabiliyor. Beklenmedik sonuçlar çıkabiliyor ama ben yine de hafta için arkadaşlar boş geçmeyelim. Gruplarımızda da yine paylaşımda bulunacağız. Daha temkinli bir şekilde paylaşacağız ama güzel maçlar var. Yani öyle abuk zubuk maçlar da değil. Net sonuca ulaşacağımız maçlar var diyebilirim. İlk mücadelemiz Lille. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni atmayı da unutmayalım. Lille mücadelesi 2.5 gol üstü arkadaşlar. Hani burada yok ev 1.5 gol üstü vesaire, bunları Avrupa ikamet değerlendirebilir. Ben direkt orana gidiyorum. 2.5 gol üstü zaten üste getirecek olan taraf Lille. Ben burada deplasman böyle takımlar arkadaşlar böyle maçlarda garip reaksiyonlar verebiliyor. O yüzden hani deplasmanda gol atabilir gözüyle de bakıyorum açıkçası. O yüzden 2.5 gol üstünün geleceğinden şüphem yok. İnşallah da öyle olur ama basit tercihi ev 1.5 gol üstüdür. İlk yarı Lille'in atacak olduğu bir gol. Bunlar basit çerez oranları var diye bulaşmadım. Direkt 2.5 gol üstü alıyorum arkadaşlar. Heracles Utrecht'ten devam edelim. Yani salı gününkü fikstürde bu arada arkadaşlar farkındaysanız videolarımda haftalardır Utrecht'ten kazanıyoruz. Haftalardır Hollanda Ligi'nden kazanıyoruz. Yani neredeyse Hollanda Ligi'ne sunmuş olduğumuz tercihler %100 bir şekilde geliyor. Mesela hafta sonu cumartesi gününden videomuzda Espanyol mücadelesinin karşılıklı gol varına girdik. Real Madrid gol atamadı. Yani bizim tercihimiz zaten başarılı. O yüzden hani ben böyle işin içinde şans kısımları her defasında karşımıza çıkacaktır. O yüzden doğru zamanları yakalamak, Kasa kontrolü sağlamak, bu işlerde planlı, programlı ve aza kanaat ederek ilerlemek ek gelir sağlatır. Sağlattığı ek geliri de çekip harcayacaksın. Kumar boyutu oynayan arkadaşlarımız kaybeder. Bunu da belirteyim. Şimdi ben burada arkadaşlar yine tempolu bir mücadele bizleri beklediğini söyleyebilirim. Maçın temizdir. Mesela bakın salı günü fikstürde böyle kuponunuza yazacak olduğunuz en sağlam karşılıklı gol var maçı olarak bakıyorum. Hatta karşılıklı gol vardan üste de gideceğini düşünüyorum ama ben yine de 1-1 skoru yanımıza alalım diye karşılıklı gol var en ideal tercihim. Stuttgart Augsburg mücadelesi. Arkadaşlar bu karşılaşmada da açıkçası Stuttgart'ta bir düşüş var. Bazen böyle düşüşte olan takımlar böyle kupa mücadelelerinde bir kıvılcım yakalamak istiyorlar. Ben o karşılaşma olacağını düşünüyorum bu karşılaşmanın ama mesela bakın üstüne bile çok güzel bir yüksek oran açılmış. Ben diyorum ki bu karşılaşmada arkadaşlar hem üst olur hem karşılıklı gol var olur. Bakın tek başına 1.75 yurt içi oranı, Avrupa ikamet 2 oran neredeyse 2 oranda diyebiliriz. Şimdi bu karşılaşmadan dediğim gibi tempolu yine bir mücadele bekliyorum. Kupa mücadelesi olması bizi aldatmasın burada. Hani evet sağ solu belli olmuyor kupa mücadelelerin ama ben yine de bu karşılaşmada arkadaşlar goller yönünden bizi üzeceğini düşünmüyorum. Hem karşılıklı gol var hem 2.5 gol üstü en ideal tercihim. Atalanta Bologna ile devam edelim. Ben Atalanta'yı bakın cumartesi günü bir Real Madrid karşılıklı gol varından Espanyol gol attı ama Real Madrid atamadı. Atalanta ev 1.5 gol üstü. Penaltı kaçırdı vesaire. Ya yok Lookman yoktu falan filan. Ben bunlara bakmıyorum. Pozisyonuna, şutlarına baktınız mı? Girmedi mi girmiyor. Adam penaltıyı da atamıyor. Yani o tercihimiz de yine başarılıydı. Sadece yine full yapıyorduk o gün arkadaşlar ama dediğim gibi yani takılabiliyoruz. Böyle şeyler zaten iddianın ruhunda olan şeyler arkadaşlar. Sürekli bundan kazanmak diye bir şey yok. Kasa kontrolü sağlayacaksın. Doğru zamanlarla patır kütür zaten ek geliri sağlatıyoruz. Gruplarımızda da hem videolarımızda da bizleri izleyen arkadaşlarımız bu maçlar içerisinden aklına yatanlarla beraber bir kombin, iki kombin oluştursa zaten kazanıyorlar. Atalanta Bologna arkadaşlar burada yine ben Atalanta'nın 2 golüne gireceğim. Evet maç gol vara bakıyor. Ama bakın ben önceki videomda cumartesi gününden bahsetme sebebim bu. O videomda da söyledim. Atalanta kendi evinde gol atma ortalaması zaten 2. 2 gol arkadaşlar. Yani bu maça diyorum ya Atalanta'nın 10 maçını ev 1.5 gol üstü şeklinde değerlendir. Atalanta gol atar şeklinde değerlendir. 8'inde kazanırsın. İşte 2 tane kaybettiğin maçlarda o cumartesi günkü kaçan penaltı vesaire olur. Öyle kaybedersin.
Ben burada Atalanta'dan 2 gol bekliyorum. Evet, maç karşılıklı gol vara bakıyor. Karşılıklı gol var demem. İsteyen arkadaşlarımız karşılıklı gol vara da yönelebilir ama ben ev 1.5 gol üstü gelme olasılığını daha yüksek görüyorum. Gelelim arkadaşlar çarşamba gününe. Maç hazırladım sizlere. Yine fikstür güzel arkadaşlar. Yani kupa maçları olsa da böyle net maçlar var. Yani tercihlerimi de zaten ona göre oluşturdum. Ama ufak tefek değerlendirin. Yani hafta içi ben de gruplarımda da biraz daha misli miktarlarını düşüreceğim. Ama böyle gelmeyecek anlamında söylemiyorum. Sadece hafta içi temkinli gidelim diye söylüyorum. PSV Eindhoven Feyenoord mücadelesi. Herkesin beklentisi karşılıklı gol var yönünde. Ben tabii ki bu beklentinin gelmeyeceği yönünde konuşmam mümkün değil. Zaten olasılıksal bazda da baktığımız zaman gelme olasılığı en yüksek tercihler arasındadır. Karşılıklı gol var tercihi. Ben PSV'yi çok beğeniyorum arkadaşlar. Kendi evinde de çok beğeniyorum. Şimdi bu maç zaten üstlük maç. Yani 2.5 gol üstü gelme olasılığı matematiksel olarak arkadaşlar çok yüksek. Şimdi bu karşılaşmada 2.5 gol üstüne getirecek olan taraf sürpriz çıkabilir mi? Çıkabilir. Feyenoord'da o kapasite var ama ben çıkacağını düşünmüyorum. Ya zaten 2.5 gol üstüne PSV getirir. Ben biraz da orana gidiyorum. Yani 2.5 gol üstü yazacağım ama ben bu karşılaşmada evin 2 golüne girerim. Ha 2-2 biter vesaire orasını bilemem ama ben burada arkadaşlar üste getirecek olan tarafı PSV olarak görüyorum. O yüzden benim tercihim yine tempolu beklediğim bir karşılaşma. Karşılıklı gol var. Gelmez anlamında konuşmuyorum. Bazen böyle fikstürlerde böyle maçlar net gibi gözükür. 2-0 biter. Yani 2.5 üstü yazarsın, 2-0 PSV yener. Karşılıklı gol var alırsın, 2-0 PSV yener diye. Ev 1.5 gol üstüne yöneleceğim. En ideal tercihim ev 1.5 gol üstü olacaktır. Gelelim fikstürün en güzel karşılaşmasına. Genk Kulüp Brugge. Açıkçası bu karşılaşmayı izleyeceğim. Biliyorsunuz ki bu kupa mücadeleleri Belçika'da iki ayak üzerinden <laughs> oynandığı için ilk mücadeleyi Kulüp Brugge kendi evinde 2-1 kazanmıştı. Yine o karşılaşmayı da izlemiştim. Gerçekten tempolu, seyir zevki yüksek bir karşılaşmaydı. Yine bu karşılaşmayı da izleyeceğim. Burada tabii ki Genk arkadaşlar elinden geleni yapacaktır. Yine strateji vesaire konuşacaktır ama Kulüp Brugge ayağa paslarla çıkış oyunu iyi yapan bir takım. Bakın, dış şutlarda becerikli oyunculara sahipler. Kulüp Brugge dış şutlarda bile tehlike yaratabiliyor arkadaşlar. Tabii ki buna göre önlem vesaire alacaktır ama tempo burada düşük bir seviyede geçeceğini düşünmüyorum. Zaten Genk kendi evinde seyircisinin desteğiyle beraber tempolu oynayan bir takım. O yüzden karşılıklı gol var.
Hatta şöyle söyleyeyim, Utrecht mücadelesi demiştim ya salı günü. Ben çarşamba gününden de karşılıklı gol var olarak yazılabilecek ve gelme olasılığı en yüksek tercih olarak yani değerlendiriyorum. Yani fikstürün karşılıklı gol var olarak oynayacak olan arkadaşlarımız veya KG arayan arkadaşlarımız en sağlam, en gelme <laughs> olasılığı yüksek karşılaşması bu karşılaşma olacağını düşünüyorum. Yani evet, PSV biraz daha bakıyor ama PSV milleti biraz patlatabilir. O yüzden ev 1.5 üstü demiştik. Burada ben temiz bir karşılıklı gol var karşılaşması görüyorum. En ideal tercihim bu yönde. Leganes Real Madrid mücadelesi ilk yarı Real Madrid bir gol atar. İlk yarı dep 0.5 gol üstü. Arkadaşlar en ideal tercihim olacaktır. Son karşılaşmamız Milan Roma. Bakın bu Milan gerçekten çok şanslı bir takım. Ya karşılıklı gol var. Hafta sonu pazar gününden kumbara kuponumuz vardı. Inter mücadelesi arkadaşlar. YouTube videomda da yarı kazanır zaten değerlendirmiştik. Orada Inter 3 gol attı ilk yarıdan, 3'ü de iptal. Yani son dakika attı Inter. Pardon, ilk yarı 2 tane attı, iptal oldu. İkinci yarı bir tane attı, iptal oldu. 90'da attı Inter. Ya garip bir büyüsü var bu Milan'ın. O yüzden hani burada ben yine Milan'dan yanayım arkadaşlar. Bazen böyle şansı yaver giden takımları değerlendirmemiz gerekiyor. Şanslı takımlar var. Gerçekten var. Şanslı hocalar da var. Şanslı futbolcular da var. Ya bazen şans faktörü sporsal faaliyetlerde çok ön planda olduğunu ve bu sayede yükselişe geçiriyor. Hem takımları hem teknik adamları hem oyuncuları. O yüzden hani şanslı takımlara oynayacağız arkadaşlar. Böyle şanslı takımlarım var. Sizlere bir sonraki videomda söyleyeceğim şu takımlar çok şanslı diye. Yani bunların gol atma olasılığı çok yüksektir diye. Burada Milan herhangi bir yarı kazanır. En ideal tercihim olacaktır. Videomuzu sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum.